Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir duyuru yapmak istedim. E, arkadaşlar e, ben yani P U B G videoları artık çekmeyeceğim. E, neden çekmeyeceğim diye sorursanız olursanız e, P U B G yani artık oynamıyorum. Oynayınca da sıkılıyorum yani, öyle diyeyim. E, yeni bir yani yeni bir demeyeyim de bayağıdır e, olan bir oyun var bende. E, ismi Growtopia. E, artık bu, e, bu oyundan videolar çekeceğim. E, tabii siz de isterseniz. Sizin isteğinize bağlı. E, artık yani <laughs> konuşamam, ne bileyim. E, bu e, oyundan çekeceğim. E, zaman zaman size oyunun nasıl olduğunu anlatırım. E, nelerden geçtiğini, nelerden geçtiğini, yani amacı ne? Yani amacı eğlenme falan. E, ondan. Öyle. Bak adam mesela trade girdi. Bu oyun İngilizce bir oyun. Yani İngilizceniz iyi olması lazım. Ee, yani öyle dediğim gibi mesela oyunu bilmiyor musunuz? Ben size öğretirim. Ben size öğretirim arkadaşlar. Yani siz yeter ki isteyin. Bu oyunla atıyorum neler var neler yok. Ne kadar değerli bir şey, ne kadar değersiz bir şey. Ben hepsini size gösteririm. Ee, yani yeter ki siz istemiş olun. Yani çekilişler yaparım. Hmm, yani sizin isteğinize bağlı. Her şey benim is-, e, her şey bana göre değil, sizin isteğinize göre. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Ben, e, çok konuşamam yani güzel konuşamadım. Biraz heyecanlıyım. İz, e, vid-, videomu izlediğiniz için teşekkürler. E, bir sonraki videodan görüşürüz.